Ben Brawl Stars Bilgileri Camiası ve Roblox oyunlar arkadaşlar, bugün sizinle beraber Örümcek oyunu oynuyoruz. Ben bu oyunu hiç oynamadım ve sizinle oynuyorum. Videomuzu lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size o kadar video çekiyoruz. Hemen oyna diyelim. Evet, bu oyunu bazılarınız oynamıştır. Hani bir de ben niye tızım ya? Aa, doğru. Kardeşim karakterimi de işte bu burada ben çarpılmışım. <laughs> Batar mısınız? Toluma batın. Çarpılmışsın. Şimdi bana biraz daha. Dedemiz nere? Oradan bir ses geldi sanırım. Orayı döndürdü oradan. O gürültü neydi diyor. O muhtemelen bir şey değil ama dedik. Hayır beyler. Dedi deyince sanırım öldürülebilir. Aa, öldürülmüş. Ay. Ay. Acaba Spiderman nerede? Spiderman. Open. Abi oyun bir de çok korkunç. Hani bu arada bu benim ilk oyun videom. Yani inşallah 100 kişi izler hani. Oy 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 oy. Ya ben Spiderman'ı görmek istiyorum. Spiderman neredesin? Spiderman nerede? Dah bil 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 bil. Lan Spiderman neredesin? Spiderman diyeceğim ben onu. Çünkü bir örümcek. Of, ben Spiderman'ı görmek istiyorum. Spiderman. Oh. Ya ben Spiderman'ı görmek. Tante Spiderman orada mı? Dah bil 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 bil. Da bil bil. Da bil. Spiderman sen neredesin? Lan oyun bada mı girdi? Onu ah. <coughs> Allah'ım ya. Ben bu anahtar bulamıyorum ki zaten. Boş boş dolanıyorum salat gibi. Aa, Spiderman. Abi Spiderman buraya bir şey bırakmış. Oha. Otum amına koyayım. Onu. Abi de bil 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 bil. Satı yaptım bil bil. Satı yaptım. Vallahi satı yaptım bil bil. Ya bil bil. Senin Allah belanı siteyim. Allah senin belanı siteyim. Hayır hayır bacon. Hayır. Taç. Taç. Ay. Lan ben de öleceğim. Lan ben de ölüyordum az kalsın. Ne bu? Allah'ım ya. Lan Teddy Spiderman o. Baksanıza. Dah bil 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 bil. Tapıytım ananı. O kim? O kim? O sala Spiderman mı? O sala Spiderman mı? Tapıyı kim açtı o zaman? Allah'ım arkadaşlar bu çöktü namına koyayım. Öldü diyecek. Dah bil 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 Teddy. Dah bil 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 bil. Hayır. Hayır. Ah kurtardım. Deliyor deliyor deliyor. Dah bil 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 bil. Dur ya şuraya gireceğim. Oh, oh, anahtar buldum. Dur be anasını. Batın. Oha. Sarı anahtar. Burada bir şey var. Aa, lan yine deşit buldum. Açtım burayı. Ben buradan nasıl geçeceğim? Siz bunu düşünmediniz mi? Ben buradan... O ne lan? Ana yeni anahtar. Ama alamıyorum. Ya. Lan alamıyorum. Anahtarı alamıyorum. Lan ben mal mıyım? Niye alamıyorum? Adaya. Boş ver. Burada ne var? Bu ne ya? Uf. Lan burada değişik değişik şeyler var ya. Vatanı nereden tutuyoruz? Ah bilbil gitmiş. Burada mı mor anahtar lazım? Taçmaç için. Ama mor anahtar nerede?
Bunu çetersek ne oluyor? Arkadaşlar. Allah senin bil tüntürünün belasını versin. Allah senin dilçi amını cezasını versin. Evet, şu anda soyundut. Evet. Aferin bize. Aferin. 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 Aferin aynen. Arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve bye bye.